TEFAS, Türkiye Elektronik Fon Alım Satım Platformu, tüm fonları tek bir sistem üzerinden karşılaştırma ve tek bir yatırım hesabıyla piyasadaki tüm fonlara ulaşma imkanı sağlayan elektronik bir platformdur. Gelin TEFAS'ın yatırımcılara ne gibi faydalar sağladığına göz atalım. TEFAS öncesinde fon katılma payı alım satımıyla ilgili talimatlar fonun izahnamesinde ilan edilen yerlere verilebilmekteydi. iki bin on beş yılında faaliyete geçen TEFAS sayesinde fon kurucularıyla yatırım kuruluşları elektronik ortamda bir araya getirilmiştir. Böylece yatırımcılar yatırım hesabının bulunduğu kuruma vereceği bir talimatla TEFAS platformunda işlem gören tüm fonlara yatırım yapabilmektedir. Tercih edilen fonun katılma payını alırken fonu pazarlayan kurum nezdinde yeni bir hesap açma gereksinimi ortadan kalkmaktadır. Dolayısıyla kurumlar arası transfer maliyetleri ortadan kaldırılmıştır. TEFAS'ın yatırımcılara sunduğu diğer bir avantaj ise tüm menkul kıymet yatırım fonları, borsa yatırım fonları ve emeklilik yatırım fonlarını tek bir internet sitesi üzerinden inceleme ve karşılaştırma imkanı sunmasıdır. TEFAS ana sayfasında fon türü bazında geçmiş getiri verilerini kıyaslayabilirsiniz. Son bir haftada, son bir ayda ya da çeşitli dönemlerde fon türlerinin ne kadar getiri sağladığını gösteren bir grafik bulunmaktadır. Böylece tüm fon türlerinin getirilerini tek bir grafik üzerinden karşılaştırmak mümkündür. TEFAS'taki fon karşılaştırma ekranı, farklı filtreler ve karşılaştırma ölçütleri kullanarak fonları kıyaslama imkanı sunmaktadır. Bu ekranda fonların kurucusu olan portföy yönetim şirketleri, şemsiye fon türü, fon unvan tipi ve TEFAS'ta işlem görüp görmeme durumuyla ilgili filtreler yapılabilmektedir. Örneğin hisse senedi fonu satın almak istediğinizde şemsiye fon türleri filtresini kullanıp tüm hisse senedi fonlarının listesini çıkarabilirsiniz. Ya da daha spesifik bir arama yapmak için fon unvan tipi filtresindeki seçenekler kullanılabilir. Örneğin sürdürülebilirlik temalı fonlara yatırım yapmak istediğinizde bu unvan tipini seçerek farklı fon türleri bazında sürdürülebilirlik temalı fonları listeleyebilirsiniz. Aynı ekranda listelediğiniz fonları geçmiş getirilerine, fon büyüklüklerine ve yönetim ücretlerine göre sıralayabilirsiniz.
Seçtiğiniz bir yatırım fonuna tıkladığınızda bu yatırım fonuyla ilgili detaylı analiz sayfasına yönlendirilirsiniz. Bu sayfada ilgili yatırım fonu katılma paylarının fiyatı, fon toplam değeri, kategorisi, katılımcı sayısı gibi güncel bilgileri görebilirsiniz. Ayrıca son bir yıllık kategori derecesine bakarak aynı kategorideki yatırım fonları arasında getiri olarak kaçıncı sırada olduğunu, pazar payına bakarak ilgili yatırım fonunun aynı kategoride ne kadar pazar payı olduğunu görebilirsiniz. Özet bilgilerin altında fon katılma paylarının geçmiş fiyat hareketlerini inceleyebileceğiniz grafik ve fon profili bölümü yer alır. Fon profili bölümünde fonun işlem saatleri ve alış-satış valörleri, minimum ve maksimum işlem miktarları, giriş-çıkış komisyonu ve risk değeri bilgileri yer alır. Fon karşılaştırma grafiğinde ise ilgili fonun getirileri, seçilen dönemler itibariyle çeşitli yatırım araçları, TÜFE ve seçilebilecek diğer fonlarla kıyaslanabilmektedir. TEFAS üzerinden fonların varlık dağılımına ilişkin incelemeler yapılabilmektedir. Fon detay analiz sayfasında en güncel durumda ilgili fonun hangi varlık bileşenlerinden oluştuğu bilgisi yer almaktadır. TEFAS üzerindeki tarihsel veriler ekranında portföy dağılımı sekmesine tıkladığınızda ise ilgili fonun geçmiş dönemlerdeki varlık dağılımının nasıl değiştiğini görebileceğiniz gibi, belli kriterlere göre listelediğiniz fonların varlık dağılımlarını birbirleriyle kıyaslayabilirsiniz.